Doktor bey nasıl Rukiye, nesi var?
Şimdilik her şey kontrol altında. Endişelenmeyin. Kanaması fazla olmuş. Hala geçirdiği operasyonun etkisi altında.
Ne operasyonu, ne kanaması, neler söylüyorsunuz doktor bey?
Beyefendi, karınız bugün kürtaj yaptırıp 11 haftalık gebeliğini sonlandırmış. Operasyonda sağlıklı koşullarda gerçekleşmemiş anlaşılan. Sizinle açık konuşacağım. Henüz net bir şey söylemek zor. Karınız bir daha bebek sahibi olamayabilir.
Ay. Ay o kadar yorgunum ki. Resmen gözümden uyku akıyor Mehmet.
Vallahi gözlerimi bile açamıyorum ben de.
Sen nereye böyle?
Mutfağa. Önce bir kahve içerim. Sonra da yatmayı planlıyorum.
Başka bir arzunuz?
<sighs> Aslında önce bir duş mu alsam ben?
Bir dakika, bir dakika ya. Hayatta olmaz, eve gideceksin. Zaten beni bıraktığını biliyorlar, ne olur her şeyi anlayacaklar şimdi. Giy şunu.
Hayatım bırak anlasınlar. Fena mı işte, açıklamaktan kurtuluruz.
Ya Mehmet lütfen gitmen lazım.
Sen nasıl bırakacaksın biricik aşkını sokaklara? Hı? Kim bilir başıma neler gelir. Ya kurtlar kaparsa? Ha?
Benim kocam Herkül gibidir, hiçbir şey olmaz ona. Hadi ya ne olur. Ya beni azıcık seviyorsan şimdi git hadi. Yürü, yürü. Hadi. Sabah da kızımı almadan gelmeni istemiyorum, tamam mı?
İyi bakalım. Ne yapalım? İyi geceler.
Hadi git.
Aslında uyusam şurada ne var ya? Ha aşkım?
Ne olur yapma aşkım ya. İstemiyor muyum sanıyorsun? Gitmen lazım ama.
Peki peki gideriz. Evinizi yemedik.
Bak ya. <laughs> Ne?
Hiç mi şansım yok?
Yok.
Ya bir şey unutmuşum ben.
Ne unutmuşsun? Hadi git artık ya ne olur. Git Mehmet. Ya lütfen git.
Aşkım, seni çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum, git. Lütfen git hadi.
Seni seviyorum aşkım.
Tamam ben de seni.
Yeter ama dayanamayacağım. Barışalım mı? Anlat hadi, ne yaptın? Ne oldu şirkette?
Hiç. Başladık bakalım işe.
Bak hala küssün sen bana. Kızma aşkım ne olur. Birden alevlenirim ben, bilmez misin? Unut söylediklerimi, boş ver.
Ben sana küsebilir miyim?
Barıştık yani.
Hiç küsmedik ki.
Bu arada yeni işin hayırlı olsun.
Şimdilik her şey onların istediği gibi oldu. Ama son gülen iyi güler. Zamanı gelince neler yapacağımı göreceksin. Vazgeçmiş değilim yani istediklerimden.
Sen ne istersen yapacak güce sahipsin aşkım.
Öyle mi?
Öyle tabii.
Gel bakayım sen o zaman.
Şimdi yanımda olsan, kollarımda uyusan, sıcaklığında kalbimi ısıtsan. Yokluğunda bu oda kutuplar kadar soğuk, çöller kadar kurak. Seni seviyorum.
Sen kara kışta yazım, sonbaharda ilkbaharımsın. Sen vazgeçilmez ışığım, hayat kaynağımsın. Seni seviyorum aşkım.
Aç şunu Mehmet ya. Uyuyakaldın yine tabii. Ya aç şu telefonu.
Ah. Efendim canım.
Aferin sana Mehmet. Uyuyorsun değil mi hala?
Yalnız yatınca gece uyku tutmadı. O yüzden de uyuyakalmışım. Güzel bir öpücükle uyandıranımız yok. Günaydın diyenimiz yok.
Günaydın aşkım. Getir artık bebeğimi. Dayanamayacağım artık vallahi.
Tamam, getireceğim sana.
Bak bekliyorum çabuk. Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz.